A B D'ye gitmek isteyenler bu kararı mutlaka görün. A B D'den çok önemli bir göçmenlik ve vize kararı geldi. Bu videoda dokuz Haziran iki bin yirmi beşte yürürlüğe giren yeni A B D yasağını kimleri etkilediğini ve Türkiye için ne anlama geldiğini net ve sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu arada şunu da hatırlatayım. Green Card ile ilgili diğer güncel haber videolarını da kanalımda bulunan Green Card oynatma listesinde ayrı ayrı ve detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Koyabilirsem kenara koyacağım. Şimdi detaylara geçelim hep birlikte. Trump yönetimi dokuz Haziran iki bin yirmi beş itibariyle çıkardığı yeni bir seyahat ve vize yasağını resmen uygulamaya koyuyor dedik. Evet, bu karar tam on dokuz ülkenin vatandaşlarını kapsıyor ve bazı ülkeler için tam giriş yasağı ve bazıları için ise kısmi vize kısıtlamaları var. Öncelikle sizin için önce tam yasak getiren ülkeleri bir söyleyeyim. Afganistan, Myanmar yani Burma, Çad, Kongo Cumhuriyeti, Ekvador Ginesi, Eritre, Haiti, İran, Libya, Somali, Sudan ve Yemen. Bu ülkelerin vatandaşları turistik de olsa, öğrenci de olsa, çalışma ve göçmen vizeleri dahil A B D'ye giriş yapamayacak hiçbir şekilde. Şimdi gelelim kısmi yasak uygulanan ülkelere. Bu ülkelerde Burundi, Küba, Kaos, Sierra Leone, Togo, Türkmenistan ve Venezuela arkadaşlar. Bu ülkelerde de Green Card yani göçmen vizeleri tamamen durduruluyor. Fakat bazı geçici vizeler sınırlı şekilde verilmeye devam edebilecek. Peki en çok merak edilen soru, Türkiye bu listede mi? Türkiye'nin hali ne? Hayır, Türkiye bu yasaktan etkilenmiyor. Türk vatandaşları için A B D vizelerinde şu an hiçbir değişiklik yok. Ama dikkat! Bu yasak dokuz Haziran iki bin yirmi beşten sonra A B D dışında bulunan, geçerli bir A B D vizesi olmayan ve bu listede yer alan ülkelerin vatandaşlarını kapsıyor. Halihazırda Green Card sahibi olanlar, geçerli vizesi bulunanlar ve çifte vatandaş olup yasaklı olmayan bir pasaport kullananlar bu karardan etkilenmiyor. İçiniz rahat olsun. A B D ile ilgili, A B D vize ve göçmenlik ile ilgili güncel haberler için takipte kal. Bu video tanıdığını ilgilendiriyorsa paylaş. Yorumlara da kendi ülkeni yaz. Acaba sen bu yasaklardan etkileniyor musun? Umarım video hoşuna gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bye.